Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni çok değişik bir oyun oynayacağız. Whack, Whack the Burglars. Ve bunu doğru söyleyeyim, hop Murat abi G P. Ay Murat abi ne? Burak oyundadan gördüm. Şu ne lan? Anne! Pipisini çıkmış onun ya, burada böyle çıkarmış. Pislik herif, pislik. Pislik. Gerizekalısın ha. He geldik, biz geldik velet. Tamam. Hoppa. Uf. Uf, çok kötü lan. Oraya geç. Köpek. Combo yap diyor. Şimdi hayırlı olmaz. Şundan da yok. Yani şey var. Aa kapı. Kapıyla mı oluyor? Evet. Aha. Aha. Annemizi mi getirdi lan bu? Ay. Çok fazla. Oo! Aa! Çok kötü vurmadın lan. Yumurtanı yerim. Yumurtaydı değil mi o? Ben yanlış görmedim herhalde. Bilmiyorum. Yumurtaysa inşallah güzel yapıyorsunuz hanımefendi. Bak buraya geç. Bu ne? Aha! Nasıl? Pislik. Ne oldu lan o kadar kişi? Anladık, sağ ol. Hayır. Dur bunu geç, bunu geç aynen. Lan niye vuruyorsun? Sanırım bunu yapamayınca yanlış komboda hop hemen öldürüveriyor bizi. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Ya vurma artık ya, vurma. Tam öldürdün anladık. Tamam artık onu komboyu yapmayalım. Aha oldu.
Ne yaptın? Hayvan. He, no he? Hem bizim evimize geliyor, hırsızlık yap hem no. Tamam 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 yeter. Yeter lan yeter lan yeter yeter. Lan adam yok oldu. Adamın vücut gitti vücut. Şuna bak. doksan on doksan on doksan on. Ay yok. otuz on otuz on. Play. otuz on otuz on. Ay otuz on on dokuz. on on otuz. Lambayı kullandık. Bunu kullandık. Bunu kullanmadık. Aha. Kafasına geçireceğiz muhtemelen. Evet. Ay! Aa, çok kötü lan. Allah çok kötü. Çok kötü geldi. Oo, daha dört dakika olmuş bile. Hmm. Şimdi combo. Kimono değil. Değil. Bu ne lan? Katana falan mı ne? Aa katana. Aha şey. Kung Lao'nun kılıçlı versiyonu. Yok lan Kenji Kenji. Aynen Kenji. Oo! Yalnız feci bir hareket değil mi? Çok kötü öldürdük adamı. Yazık adama yazık. Ne oldu lan? Bizim evimize girmeyi planladın. Allah bilir ne kadar planlıyordun. Books. Kitapla öldürmeyi planlamıyorsundur herhalde. Bayağı sert attık herhalde. Bayağı bir sert attık aslında. Ne kızıyor? Anam bıçak mı lan o? Oha! Pislik. Oo! Ta kafadan headshot. Viski. Viski mi sindin? Ağlama köpek, seninle combo yapamıyoruz. Avize. Ya beyzbol sopası da olmadı. Ben bu komboyu yaparım arkadaş. Sizi biraz sıkacak belki ama. Lütfen kızmayın.
Lan tamam be, tamam. Hemen koyuyorsun sen de be çocuğu. Bir vuruyorsun öldürüyorsun. Lan eşya çakıyor çünkü. Viskiyle mi birleştireceğiz? Abi iyi ki viskiyi vurmuyor bari. Viski! Sahibini öldürdüler. Dalsana lan viski! Adam bizi öldürdü, sen burada mal mal bakıyorsun. Ben anladım. Bilmiyorum. Perde. Ya perde de olmuyor. Abi amazing combo diyor ama. Hadi oğlum. Ya bırak tamam, olmayacak bu yani. Uh. Hadi bakalım. Allah. Ay çok kötü bir şey olacak. Oha gözü çıktı. Çıkarma gözü. Çıkarma. Aha gözü yere düştü. Ay, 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 patladı. İki, ikinci gözü de çıkmış. Düşünemedim ben. Evden bence mesela bir şey yaptığını gör. Uf. Yazıkla adama. Yattığı yer iyi olsun inşallah. Prof. Profesyonel viski. Oha o da spreyi. O da spreyiyle bir şey mi? Yok bu değil. Değil. Peki ne? O da spreyiyle neyi birleştirebiliriz acaba? Aa yastık var. Bu ne lan? Aa pro. Yeah, ben tam bir pro. Ben tam bir proyum. Ateş getiriyorum abi. Getiriyorum abi. Tamam aldık onu. Allah! Ne yapacak acaba? Suratına falan mı fışkırtacaktı? Oo! Tamam şu an Allah'ım ilk baş çok kötü değildi ya. Sadece suratı kararmıştı. Şimdi çok kötü oldu.
Bize bulaşma dedi. Pisinin boğaçtı. Hadi lan. Ya gene o zaman bir tek şey kaldı sanırım. O da denemediğimiz bir tane de viski var daha. Viski, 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 viski. Bir de pura var. Hadi bari bir şimdi olsun da. Kocaman aa, şeyi kullanabiliyoruz. Tam yapamam artık. Herhalde sadece yastıkla da öldüremeyiz değil mi? Oo, yastıkla öldürdük. Ha, yastık değilmiş ki lan o. Ben bu adım. Aa, yastıkla boğacağız. Evet. Bo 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 bo. Boğduk. Tam boğduk adamı boğduk. Yeter bu kadar. Her neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Bir dakika, denemediğimiz bir şey kaldı mı ona bir bakalım. Köpeği denedik. Aa, şeyi denemedim. Bak bak bak. Heh. Unutmadan deneyelim bunu da. Viski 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 vala vala vala. Oo! Kafasını çok sert vurduk. Yakacak mıyız? Ne yapacağız? Ben sonuçta alkol döktük. Hem de prof alkol. Bu arada hayalet oldu, uçtu vallahi viski şeyi. Ay, geç. Yeter. Kesin var ya çok kötü olacak bunun surat. O yüzden ben geçiyorum hemen. Kumanda. La. Aa, bowling topu. Yok, bu değil. Hmm, şu Şam'dan hayır. Şurada olamıyor. Bu da olmuyor. Bu da olmuyor. Bu da olmuyor. Bu da olmuyor. Olmuyor mu? Olmuyor. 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 Aa, oldu. Aha, çok iyi. Sopa. Aha, haber kanalı açtık. Daha haber kanalıyla da dikkatini çekemeyiz ki. Dedim. Dedim ama ben. Tübi tübi kapıyorum. Siz, ben gözlerimi kapıyorum. Siz istiyorsanız bakın. Ya tabii ki bakın yani. İstiyorsanız. Oha. Vurduk mu? Ya ben hala görüyorum ama ben.
O İ. Aa, twerk yaptırıyoruz. Flık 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 flık. Çok güzel. Bu arada tavşanlı şey giymişiz biz. Tavşanlı terlik. Her neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.